Seit ve ab arasındaki fark nedir? Seit Almanca'da den beri anlamına gelir. Geçmiş zamanda başlayıp günümüze kadar devam eden bir olaydan bahsederken kullanılır. Bu dativ bir edattır. Bu nedenle sonrasında bir isim gelecekse bu ismin dativ olarak kullanılması gerekir. Örnek: Seit 6 Jahren wohne ich in Deutschland. Ab ise den itibaren anlamına gelir. Gelecek zamandaki olaylardan bahsederken kullanılır. Bu edat da dativ bir edattır. Bu nedenle bunda da sonrasındaki gelen ismin dativ olarak kullanılması gerekir. Örnek: Ab morgen gelten die neuen Regeln. Bu ikisi arasındaki fark sizin için anlaşılır oldu mu? Kendi örnek cümlelerinizi yorum olarak bırakmayı unutmayın. Daha fazlası için bu postu beğenebilir ve sayfamı takip edebilirsiniz.